Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün aldım. Dur, bunu kesebilir miyiz? Güzel öldü. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün X-Borg aldım ve X-Borg oynayacağız. Şuradaki Akdeniz'i pençeyi kaçırdım. Hiç pençenin canına bakmadım. Güzel. Tiger'in fiskesi yok muydu ya da fiskesini attım mı emin değilim. Bizim piklerimiz biraz kırılgan oldu. Özellikle Kimi ve Valir. Late game'de falan Aldus'tan tek yiyebilir. Moskova'da on, onları delebilir. Bakalım, aslında carry alacaktım en son. Carry videosunu yakın sürede attığım için dedim şimdi atmayayım ya, boşver. Videodan videoya gir- giriyorum ben bu arada oyuna. Pek oyuna giremiyorum şu sıralar çünkü zamanım gerçekten yok. Oyna oyna. Pençe bilerek atmadım ona. Turtle'a falan gireriz aşağıda yetişmez diye. Gelsene şunu bir oynayalım. Gel gel, ölmem ben arkadaşlar. Hmm. Fiskesini aldık, güzel oldu bu. Aldous burada bir yerde mi? Değil. Şu Aldous'ta ters rotasyon atmamam gerekiyor. Erken oyunda o şu an güçsüz. Onunla birlikte ben dolaşmam gerekiyor derken Franco güzel çekti. Burayı alıyor muhtemelen. Gelirse benim pençem var. Pençemle kaçarım diye düşünüyorum. Şuradan bir kalkanımı falan doldurmak istiyorum. Balmont buradan bir yere çıkabilir derken Balmont çıktı. Bizimkileri niye agresif yapmıyorsunuz anlamış değilim. Elinde Valir var oğlum, gel. Ben de varım, çok güçlüyüz. Turtle gidiyor olabilir mi? Yok. Üstteymiş Aldous. Şuraya bir oynamak gerekiyor. Bu çocuk çok önde oynuyor. Şu gerçek hasar vuran belli başlı karakterler var. X-Borg da onlardan bir tanesi. O yüzden aldım X-Borg'u. Bunları biraz harmanlaya harmanlaya bir ileri atımı skin'i atarsa çok güzel olur. Kardeşim ama çocuğu niye bıraktın ki ya? Bu çocuk fiske atar söylüyoruz. Ama fiske atabilir, fiskesi vardır. Oyun ulti basar. Güzel, ulti basmadan öldü.
Bakalım ultisini almaya çalışacağım. Kardeşim ulti atma la. Güzel ölmedik. Buradan bir base'imizi atalım. Orada keşke Balmon'u kesebilseydik ya. Çok az canla kaçtı. Hasarımı tamamlasa çok güzel olabilirdi ama hasarımı tamamlayamadı Badank. Yapacak bir şey yok. Şimdi ilk item ikinci baltayı alıyorum. İkinci baltayı çok düşürdüler ama yapacak bir şey yok. Yine de bu karakterin ana itemlerinden bir tanesi haline geldi ilk çıktığı günden beri. Öldün, bravo. Nasıl solo killiyorsun anlamıyorum ya şu Kimi'den, şey Moskova'dan. Elinde Kimi gibi bir karakter varken. Bu arada Badank toplasan iki yüz maç yok. Çocuk aynı maça denk gelmişiz. Yani küçümsemek için söylemiyorum ama iki yüz maçta <sighs> çok kısa sürede lig kassam bile arkadaşlar. Oyunun hatası bence tecrübe edinmeden yüksekliklere çıkartmamak gerekiyor. Yani Smurf hesaptır, ne bileyim şey hesaptır bilemem. Biz de mi öldük? Moskova midi açtı. Kiminin de Moskova'la birlikte gitmesi lazım. Çok yanlış oynuyoruz şu an, var ya leş gibiyiz.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs> Çekinme. Ne de olsa çocuk sayılır.
Şuradan bir ölümsüzlük alacağım. Neredesin? Şuradasın. Çaldırmayız herhalde. Çünkü pençem son anda geldi zaten. <laughs> Güzel. Franco kestirdi. Burayı alı-, alıyor olabilirsin. Oynayın şimdi. O çocuğu bırakmayın. Güzel. Eline sağlık. Aldos'u full hasar kasmış çocuk, bağımlı. Yanlış yapıyor. Çok yanlış oynuyor. Aldous orman falan vermemem lazım ki stack kasamasın. Şöyle bütün ormanları almak istiyorum. Güzel. Toplansın da şurayı.
Neye baktığını sanıyorsun? Senden daha iyi.
Burayı da aldık. Şimdi Red'ine falan gideceğim. Ah ulan be. Pençe yatamadık.
Teknoloji. Ne aptalca şey.
Güzel. Tam ulti atsa hiçbir şey olmaz. Ama bu da erken bastı ulti. Çok güzel.
Gayet mutluyum.
Tamam, bu da öldü. İstediğin kadar ulti at kankam. Güzel oldu bak bu. Xborg çok güzel tercih bu arada ya. <laughs> Şurayı da ittirelim. Kankam istersen bunu alabilirsin. Saldır saldır. Geri düştün de o yüzden demiş. Benim Blue'umu göz dikme. Ya da al ya. Bana pek yaramıyor ya al. Farmın da güzel. İtemlerin de güzel. Daha ne isteyeyim? Güzel. Adam tek başına gitti turtle aldı ya, Allah helal olsun. Ben base atayım, üste doğru gideceğim. O çocuğun karşısına ben gidersem rahat bir şekilde keseriz ya da koridoru tutarız. Maldus bunu da yaptığına göre biz de bir tane değnek mi yapalım, ne yapalım? Fantezi yapmak istemiyorum ama değnek şart. Hem ben hem Valir. <laughs> İki tane savaşçı, Tigreal'le birlikte üç tane tanki şampiyonları var. Vallahi işimize gelir. Şunu atacağım.
Senden daha iyiyim.
Moskova'nın farmı da çok güzel bu arada. Arkadaşlar altı salmayın ama.
Zorundaymışım.
Çok yanlış oynuyoruz. Bakın yapmayın şu hataları. Adamlar bir lord alsa oyun dengelenecek.
Kuleniz yıkıldı.
Çocuk da artık maşallah full artı full hasara gidiyor. Vurduğunu yamultma peşinde herhalde. <laughs> Gerçekten öyle, bana bir tane vursa, iki tane vursa herhalde kalkanımı kırar.
Yarı robot bedenimle gayet mutluyum.
Onun için ulti atmaya falan gerek yok. Bizimkiler de aşağıyı darlıyorlar. Çok güzelsiniz.
Hiçbir şey felaketin yaralarını iyileştiremez.
Oo.
Teknoloji.
Kardeşlerim beni bir salın. Oy.
Ya var ya, yemin ederim cansınız siz, can can. Teşekkür ederim. <clears throat> Yarın yokmuş gibi saldırıyor. İlhan falan bastı Moskova şurada. Havada falan da çekti yani, eline sağlık Franco. Tamam, şu Praga kalkanımız doldu. Oy, çok güzel hasar. <laughs> Şu an çok toksiz biliyor musunuz? Adamlar first pick'ten Balmont'la, yani first pick değil mi? İkinci pick'ten direkt Balmont'la Aldous'u çektiler.
Düşünmek zorundaymışım.
Benim aklımda hiç böyle oynayacak karakter yoktu. Sonradan dahil oldu. Aldous burada bir yerde. Kardeşim gelme la. Güzel. <laughs> Aldous'un tam da orada olduğunu tahmin etmişim çünkü ormanları falan almamıştı. Garibim ya. Oğlum çok yanlış pick. Full hasar kasmasın bir de Aldous'a. Xborg var ya, mükemmel bir pick tercih olmuş. Şuradan şöyle bir Praga kalkanını dolduralım. Lord'a gidebiliriz aslında arkadaşlar.
Hiçbir şey felaketin yaralarını iyileştiremez.
Ben de buradan minyon getirdim.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs> Çekinme.
Burayı da açalım. Şuradan hemen.
Teknoloji. Ne aptalca şey.
Ee, yürüyemiyorsun ki.
Hiçbir şey felaketin yaralarını iyileştiremez.
Tamam. Oo, doğuruyor vallahi bu çocuk. Çık çık çık. Şunu satalım.
Korktuğumu mu sanıyorsun? <laughs> Çekinme. Ne de olsa çocuk.
Kardeşim o Lord'u göz saldım, salmayalım oğlum. Benim hiçbir şeyim yok ki ya. Bu ne oğlum? Acı çektire çektire. <laughs> Baksana yürüyemiyor çocuk. Güzelsin. Hı hı, biz de öldük mü? Güzelsin, eline sağlık.
<laughs> Direkt Lord'a. Direkt şu Lord'u eritmeyi arkadaşlar çabuk. iki sekiz kim iki sekiz Faramis. Oğlum sıfır beş gidiyorsun lan sen de çok iyi değilsin ama.
Teknoloji. Ne aptalca bir oyun.
Ölümsüzüm geldi. İnşallah çabuk bu sırada gitmez.
Alevler içinde
Kardeşlerim beni salar mısınız? <laughs> Abi ölmüyorum. Çekti ulan, çekemedi.
yarı robot bedenimle ben gayet...
Alt koridoru bana ittirir. Son item bir tane avcı darbesi alabilirim.
Ha, niçin başkalarını düşünmek zorundaymışım?
Şuradan Moskova gelir mi acaba ya da bir tane minyon dalgasıyla birlikte şu kalkanı fuller miyiz? Fulleriz, niye fullemeyelim? Baksana şuna.
Korktuğumu mu sanıyorsun?
<laughs>
<laughs> Çekinme. Ne de olsa çocuk sayılır.
Güzel tuttu o çocuğu eritecek şampiklerimiz yok şu an.
Hiçbir şey felaketin yararını demez.
Abi yok yok. <laughs> İmkanı yok bu maçı var ya. Toplu fight olur. Moskova çok güzel pozisyon olur. Biz hepimizi keser o şekilde kaybederiz. Çok güzelsin be. Güzelsiniz. <laughs> Şuradan şu canımı fullerim bak. Şey kalkanımı pardon. Hop derken ve oyun bitti. Yemin ederim piklerimiz o kadar güzel ki ama çok kırılgandık. Balmont almış, Miseleme girmiş, Aldous almış, Pençe girmiş, Moskova almış, İlham girmiş. Bunlar bize hayatta yaklaşamazlardı. Bizi bir çektik abi. <laughs> Kimi, Val, Veil, şey Valir, Xborg oynatmadık. yüzde yirmi dört altmış dört hasarla oynamışız. İşte doğru pik oyun kazandırır arkadaşlar. Ama doğru oynarsanız. Aldous full hasar kasarak yanlış yaptı. Tecrübe olmuş olur. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.